Ben bir girişim sen soymadan pancarı.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Anne bıçağı geldi.
Pancarcı pancar.
Hmm.
Yüksel yapmaz mısın öyle? Şuraya basmayın ayaklarınızı.
Ama.
Bugün biz seni şuraya kurduk arkadaşlar. Şimdi
Pancarı yemesi çok güzel olur da yanmış ya.
pancar yiyeceğiz.
Yok yok yangın yok.
Hemen ben çatal getirdim. Ben soyacağım. Siz de öyle öyle yiyin.
Kese.
Hmm.
Pek severim bunu soymayı.
Ama şu var ya.
Dışı yumuşak ya.
Elimdeydi de.
Ömer de, ben de Ömer yiysem ben bak ben yerinde Ömer yesem bak.
Bunu et sanıyor herhalde Ömer. Bazıları çok kurumuş arkadaşlar. Bunları odun sacında ay ne?
Ah.
Baba şey fırın.
Fırında pişti.
Ha.
Vallahi aklıma da gelmedi.
Tepsiyle sürdük, tepsiyle pişmiş.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu bitmiş. Ömrü dolmuş bunun.
Hmm, iki var öyle.
Çok yanmış.
Ya üçü ya ikisi öyle.
Ama arkadaşlar bu pancar şekerli olduğundan acayip küs gibi yapışıyor insan eline neyin. Şimdi içini açtın mı yiyin sen biliyorum ben seni. Ne?
Ama şunu.
Ömer.
Annem elini değmeyin ama da ben size çatal getirdim.
Ya benim de annen size soysun.
Elleriniz batmasın diye aslanım.
Ömer'im de benim var ya Ömer bir de burada benim ilk göz ağrım burada benim de.
Biri esmer şeker, biri de sarı çikolata. Beyaz çikolata.
Ben miyim o da?
Yok sen esmer şekersin.
Sensin tabii. Sen çikolatasın siyah çikolata bu da sarı.
En sevdiğim. Pancar içinden çıktı.
Al bak. Çok yaraşlı al da bir ye bakayım yüksel. Yüksel.
Al yükselim.
Ha.
Ha.
Haya bismillah aklına geldi.
Hayır.
Alın bakalım kardeş payı. Ömer onları bırakır mısın? Al.
Kardeş payı olmaz.
Dur bakalım keserler.
20 olur payı.
Al bebeğim. Besmele'yle başlayabilir mesela yükselci.
Tatlı bir iyi bari tatlı la şeker şeker aynı şeker gibi bak.
Neydi?
Seze diyor. He Ömer Seze bu.
Ömer sevmedi.
Ömer seviyordu aslında yiyor diye.
Ne Ömer o?
Şeker şeker.
Ömer ben nasıl yiyeyim bak.
Aa.
Yüksel sen de seviyordun. Niye öyle yaptınız?
Çikolata çikolata Ömer.
Öyle yemiyorsan ben yiyeyim.
Kar olmuş tadı da.
Bir babana yemiyorsa.
Kara değil la.
Et olmuş. Et tadı vermiş.
Anam.
Ana.
Vallahi soyması zor ama bunun tadı içinde.
Nasıl içinde?
Yuha soy yuha.
Yuhamı soyun.
He etli alıyor.
He he.
Hı. Burada tatlı olur.
Nasıl bunun daha tadı yanında olur.
Hadi bakalım.
Ben kınarlar mı ki?
Ömer, Ömer iyi, Ömer iyi mi? Yiyor mu Ömer'im?
Ben yiyemem kınarlar mı ki diyorum.
Ne kanasınlar ya sen de.
Kınanacak bir şey yok ki yeni diyor.
Da da da.
Benim bunu. Ha?
Bu da olmadı.
Hı hı.
Oo.
Hadi.
Tek ısırla bir ısırla bak.
Yüksel.
Ha.
İyi mi o zaman?
Benim canım su.
Vallahi tatlı olmuyor.
Benim canım
Hasan da inek sağıyor arkadaşlar. O gelesiye soyum dedim.
benim canım yumurta istedi.
Yumurta mı?
Hmm.
Acıktın mı?
Hem şey istedi.
Baban alsın gelsin.
Tavuklar kuzular falan yemişler vallahi yumurtalar kabuklar dışarıda.
Yumurtamız yok. E dışarıda salıyor diyordunuz evde durduğundan değil.
He vallahi.
Hı.
Aman alışmazsa yemiyorlar ama.
Nasıl unuttular da artık buzluyorlardı arkadaşlar da.
Ben geçen yedi tane aldım.
<clears throat> Havalar soğudu diyorduk. Demek ki kendileri yiyorlar. Hak diyorlar.
Dün de kabuk gördüm, bugün de kabuk gördüm.
Sabah biraz fazla durdular ondan mı acaba? Ama dün erkenden saldım ben ahırdan çıkarken.
Vallahi bilebilirim yemişler.
İneklerin e, makinesini yıkadığım su şey vardı arkadaşlar. Su ılık su. İçinde zaten hiçbir şey olmuyor. Ondan döktüm tavukları da saldım. Sıcacık içtiler o sudan. Hava çok soğuk çünkü.
Anca, anca toplamaya gidecek ne olacak?
Sana ben topladım, toplamadım.
Yarın kar yağar baba üstüne.
Oynama ama.
Ee.
Gidesiye.
Bu sefer bir şey. Sinekli.
Ömer karalarla oynama Ömer.
Hemen yağlama anne.
Sensin o sinekli. Sinekli
Deme öyle
Yağlama.
sensin.
oğlum.
Hali eğer bu olmasa bununla yağlanacaktı bu işte.
Aman sinekli iyi dur aman sinekli.
Yani baba öyle diyor mu?
Sen ama sen de bana sinekli dedin.
Ben sen ben sen yemiyorum diyor. Bu yenmez mi?
Oğlum kötü anlamda demiyor ama sen hemen terse çekiyorsun.
Sen, ben sen bir şey sevmem onun için diyorum ben sana.
Ee.
Elimde.
Bak nasıl tatlı. Bir yesen tek bir ısırsan.
Burada var mı? Yok. Bunları böyle soyacağız. Ondan sonra yiyeceğiz arkadaşlar.
Şeker var ya şekerden tatlı bu. Şekeri bundan yapıyorlar.
Yüksel çay attığımız şeker bu biliyor musun?
Ee, bu o şekerden.
Anne, anne, anne,
Bunları biz arkadaşlar eskiden küçüktük de. Eskiden küçüktük işte öyle bir cümlem var.
anne.
Şey derdik. Babam gibi öyle tarla alırlardı. Pancar sökmek için. Kar yağardı, kış yağardı.
Hı.
Pancarların yanına ateş yakardık.
Bundan bileyim ondan.
Ondan sonra orada 5 dakika ısınırdık, geri gelirdik.
Pişirdim.
Bunları toprağın altına söküyorsun.
Baba,
Çatır çatır ayazda.
Ha.
baba, baba,
Ondan sonra söktüğü gibi şöyle iki dişli şey
Al babam al. Al.
baba, baba,
oluyor. Şöyle ne?
Pancar.
baba, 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 baba.
Kanca. Şöyle bunu alıyor söküyor. Güçlü adam bunu söküyor. Beline bir tane ip bağlıyor. Onu destekliyor ondan da. Arkasından da bunun yaprakları var. Şöyle kırçıp giden. Kocaman bıçağı var bunun. Şöyle şöyle şöyle.
Gel gel Ömer.
Bir zaman abim öyle
Ha,
Buraya gel bu yana.
yaparken
ha,
Bu yandan bay bay de.
parmaklarını kestirmişmiş.
Bu yandan bay bay de gel bu yandan.
Ayak parmaklarını.
Oradan değil buradan yapacaksın gel. Size bay bay diyor arkadaşlar.
Karda kışta giderdik.
Aha Cansu alıyor Cansu Cansu.
Öyle günler geçirirdik. Hayır oğlum alma.
ha,
Bu yandan gel bu
Haya.
ha,
yandan gel lan.
Aferin seni gördüm Ömer.
ha.
Haya gel.
Hayır,
Buradan yap öyle öyle buradan.
Gel bebeğim bu tarafa gel.
hayır.
Size el sallıyor da o, o, o şeyden taraftan sallıyor.
Hay diyor aslında bu.
Gel gel. Ömer.
İngilizceye geçti. Ömer'im bırak bebeğim de gel.
Gel gel.
C'ye geç.
Bizi mi izliyorsun oradan sen?
Canım bu iyi iyiymiş.
Bizi mi izliyorsun?
Leyla Sultan da başakla
Buralarda burada.
Böyle buraya doğrayıp doğrayıp koyayım et gibi de. Bunun, bu nasıl yıkanacak? Bakar mı ki ıslatınca?
Kar ya bilmem.
Istır ıstır bir.
Bak,
Şekerli ya hep.
Hadi el salla bak buradan el salla buradan.
Bizi ısladan bak.
Bunu kaynar suyla bir ıslatalım.
Kahar ya.
Hı, yiyor musun Ömer sen? Yavaş düşme annem.
Ha?
baba, ve
Ne babası vıy sevdi bu. Biri de vıydır.
Ve O.
Ye.
Oo.
Dökme. Ye.
Hı.
Bir el salla, bir el salla. Ağzından yut önce, ağzından yut. Ömer.
Bunu da hiç bıçak geçmiyor. Burası şey olmuş.
Bu şekeri fazla bu
Kurumuş değil mi?
Hmm.
şekeri.
Böyle.
Bazı pancardan pancara değişiyor. Bazısının şekeri daha fazla oluyor.
Öyle mi?
Tabii.
Mesela şey yapıyorlar. Bir tane bor şeker var. Çok tatlı oluyor. Öbürü tatsız. Onu nasıl yapıyorlar? O da aynı pancardan değil mi? İkisi de bir değil mi onların?
Hayır bilmiyorum bor şeker.
Onun şeysi ayrı belki de fabrikası.
İçine mi katkısı farklı acaba?
Gel, onun birisi 12
Fabrikası da hazırlama. Şey fazla mı?
Sen de biliyorsun ondan.
Dolu dolu. Abla.
Ya.
Evet can dostlarım. Bu videomuz
İstemedi Hasan.
Baba.
<laughs> dünkü videonun devamı.
Aha,
Şey Allah Allah Allah.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Sobamızı da yaktık.
Dur hıbıştı, dur hıbıştı.
Çok güzel sıcacık valla.
Baba ne yapacağım?
Evet can dostlar şöyle sinimiz soframız da hazır. Gördüğünüz gibi yemek yiyor.
Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar tekrardan.
İyi akşamlar seyircilerimiz.
Hayırlı akşamlar.
Babam bugün pırasa almış.
Bugün pırasa yüksel bakalım.
Aynı dedik. İki gündür soğanın gözüne gözüne vuruyorum, yiyorum arkadaşlar.
Kışın böyle geleyim, kışın.
Vallahi biz pırasayı, çıtlı, her şeyi severik.
Bugün de bugün de pırasanın ağzını kesmen diyor.
Saçlı da ona göre.
He lan nasıl ses çıkıyor lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı. Böyle olur babacığım bu pırasa.
Tabii canım.
Siz de yiyin arkadaşlar. Pırasa, soğan vallahi ekmek gidiyor güzel oluyor ya.
Baba nasıl söyledim profesör?
Ya soğan antibiyotikmiş herhalde.
Evet, evet.
Çıtlığı bulamayan tereyağı, maydanoz.
İşte aşkım işte. Hı. Sana ekmek durma.
Vallahi biz yeşilliği severiz arkadaşlar.
Çatal, hadi.
Çıtlık olsun.
Oğlum çatal böyle.
Hı?
Pırasa olsun. Ondan sonra hepsi iyi gidiyor. Cansu bir de patates kızartmış.
Benim çocuklarım hep sever pırasayı.
Bakalım bak nasıl olmuş.
Çıtlığı severler, pırasayı severler, her şeyi severler, lavan ekmeği severler.
Babaanne sen şöyle söylüyor.
Hele ben küçükken arkadaşlar hiç şey, soğanla çörek yedim ya da soğanla pırasa yedim.
Profesör söylüyor.
Ekmek hiç şey yemezdim yemek.
Annenizden alıştınız, ben böyleydim ya.
He.
Babası ayrı. Diyen de mi sana?
Ee,
Baba sahibi diye.
Aha, Aman aslanım benim gel.
Onun için
Ha? Nasıl doldurmuşsun ağzına la?
Çörekler yaptıysak da zor bela böyle de
severdik yeşil.
O ne? Onu yeme o çıtlık çıtlık gel.
deste deste getirip yeriz arkadaşlar.
Açıklığımızda burada var.
Ama nasıl çıkıyor kameradan da.
Hı.
Hasan ısıttı mı sobada?
evet.
Ben bir tane açayım.
Bekle. Bunu da bunu
Patates kızartması da iyi olmuş. Cansu'nun ellerine sağlık arkadaşlar.
Afiyet olsun. Normalde bugün benim benim balık olacaktı arkadaşlar.
Atacağım.
O yüzden hani yemek hazırlamadım. O da e, balıkçı bu sefer getirmemiş balık almamış da. Ben de hemen saat 4'te başladım. 4.30'a kadar bir patates sürdüm fırına. Bir de çorba koydum.
En sevmedim yine yapmışsın ya.
Ne ya oğlum patatesi?
Geçenki balık hoşuna gitti. O da bu balıktan iyi olmuş arkadaşlar kalacağım.
Böylesini sevmiyorum.
Sen yeme aşkım sen yeme.
Niye yükselim?
İyi olurlar yoksa bir de ketçap mayonez iyi olur.
Ya ama geçen hafta en çok sen yedin öbür yaptığımda.
Ömer içleriye girebileceğim.
Oğlum çorba içiyor.
Ömer var ya kaşık istiyordu.
Hı döker.
Cansu sen bunun yanına gel anne orada
Anne
Annem çörekleri
otur.
ya.
alsın o zaman.
He.
Evet.
Ben şey istiyorum.
Besmeleni bir çek önce anneciğim.
Hem küçük küçük oluyorlar ya. Ben onu istiyorum.
Neymiş küçük küçük? Ne ki o? Çorbanı bir iç de miden bir sulansın.
Patates.
Bu da patates ya annem.
Değişik bu patates.
Normal kızartma hayatım bu.
Bir de bana lavdan pırasa.
Aynısı.
Yok nasıl?
Besmeleni çek önce.
Şeyden bir anne de iyisin.
Çıktım.
Neden mi?
Şuradan ne de iyisin.
Daha oğlum mi?
Bu pırasanın yiyebildiğimizi yiyelim.
Hmm.
Kalanını da şey yapacağım. İyice böreklik yapacağım.
Ya.
Bundan iyi oluyor börek.
Ben pırasanın şeyi geçenki yaptığınız
Bana da ver Hasan pırasa. Videomuz azıcık kesildi arkadaşlar.
Arkadaşlar
Depolama alanı dolu dedi. Şey anlatıyordum. Biz bunu çiğ yedik mi pırasayı şaşırıyor bazen izleyicilerimiz. Biz onu pişiririz, böreğini yaparız, yemeğini yaparız.
Yuvayla bir yesinler var mı? Hani çıtlık gibi tatlı oluyor mu olmuyor mu?
Arkadaşlar bir kere deneyin bunu böyle bu şekilde. Bizim yediğimiz gibi. Diyeceksiniz ki keşke de önceden de böyle yeseydik.
ben de bunu pişirmesini hiç yemedim de sanmam seveceğimi.
Böreği çok güzel oluyor Hasan.
Yoksa sorun. O, bu iyi.
Böreği iyi oluyor ya.
Ben sevmem yani.
Elmas ablam yapmışmış.
Ee, böyle iyi oluyor canım.
Hı? Çok acı
Ne anne?
Asker içmedi mi?
ya. Ben bunu yemeyeceğim.
Hı? Hı hı.
İştahsız.
Ne yiyeceksin anneciğim?
Ben diyorum ki.
Çörek attın mı şeyine çorbana? Yumurta pişirim o zaman.
Al. Yumurta da çıkmıyor.
Böyle atın mı içine?
Yok.
Atayım mı? Üf iyi. Ama öyle yapma.
Arkadaşlar normalde bu saatlerde falan şey diyor. Bu saatlerden biraz öyle 15-20 dakika önce yemek yiyorum. Akşam ezanını bekliyorduk. Yine öyle giriyordum akşam ezanından sonra. Bugün erken girdim.
Anne. Epe.
5'te 40 dakika falan şey yaptı işte toplam.
İyi yap.
Epe.
O da iyi oldu.
Yapma artık.
Tam akşam ezanı okunmadan işim bitti.
Ömrüm nasıl iyi bak.
İyi oldu Hasan.
Namazını kıldım.
Ondan sonra da şimdi ekmeğe namazlarında ekmeğe şey ondan sonra da yatsı okunur.
Ee,
İyi oldu. Artık böyle erken girecek. Geç girdiğimde akşam da iyi olmuyordu. Böyle yemekten kalktım insan can istemiyor karanlıkta.
Hasan bir de Allah nasip ederse arkadaşlar 3 aylar tutmaya niyetleniyor. İnşallah nasip olursa.
İnşallah.
Ona da bir ön hazırlık olur böyle bence.
İnşallah.
Değil mi?
Hmm. Normalde annem tutacağım diyordu.
Amanını onu kim yiyecek aba?
Cansu da annemle beraber tutacağım diyordu. Ben de zina tutumdu. <laughs> Babam da ben de o zaman hepimiz bir tutmuşken tutalım dedik. Şimdi ne nasip olursa bu sene
Baban da tutacak.
Abi bey.
bu sene hepimiz tutmayı düşünüyor arkadaşlar.
Ah attım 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 attım.
İyi oluyormuş.
Biz bu sene biz bu sene uçacak arkadaşlar.
Hepimizin şeysi bir geçsin.
Hı.
İnşallah. Ömer küçük yap bari o ekmekleri ben yiyemem. Ana motor gibi aynı yapma.
Hı.
Ömründe bir tutacağımız inşallah tutarız.
Ömer. Ah.
İnşallah nasip olursa tutarız.
Dur annem. Yürü mü Ömer? Bunu nasıl yiyeceğiz şimdi?
Kaç gün var diyorsunuz? 19 gün mü? 18 gün mü?
23'ünde başlayacak bu ay
18 kaldı.
Günler, günler kısa ya, günler kısa.
Hasan.
Seyircilerimizin değişini beraber 18 kaldı. Yarın 17 kalacak.
Birinci ayın 23'ünde başlıyor işte.
Hmm.
Ramazan'a kadar Allah inşallah nasip ederse.
İnşallah.
Anne.
Artık Ramazan ayı da gitgide birinci aya doğru geliyor.
Hmm.
İnsan ömründe bir kere mi görür, görülmüş birinci ayda?
Hmm.
Değil mi?
İki, iki.
İki mi görülmüş? Siz gördünüz mü önceden?
Tabii.
Hmm, bu da ikinci mi olacak?
Tabii değil.
Ömer yeter. Vallahi ben böyle nasıl yiyeceğiz bebeğim bunu biz?
Gitsin olmuş ağzına motor taksın.
Annemle ben nişanlıyken gördük.
Kese kes.
Hmm.
Şeyde.
Anne.
Hı hı, hı hı.
Anne.
Yeter.
Gördük. Yormada. Sonra bir daha gördük.
Al, al patates, al patates.
Hmm.
Baba.
Papa evet.
38 sene girmiş herhalde.
Ee, 10 gün 10 gün ala ala.
Hmm.
Ben e,
Evleneli 40 sene oldu. 40.
maşallah.
41 mi? 41'e döndü.
Hiç değil gibi yani. Bu sene yaşadığımızda 50 sene 60 sene yaşadığımızda hiç.
41'e dönüyor.
Her şeyimiz hiç.
Hep öyle ya. Şimdi arkadaşlar şu olarak şöyle oluyor. Adam mesela hiç hani daha genç gibi kendini şey hissediyor ama bir de baktığında ömür diyor mesela şu anda
Ama ömür gidiyor.
Ömür bitti.
bakıyorum. Yani kaç sene görüyorum. Sizinki de daha fazla mesela. Yani bizimki de aynı sizinki mesela.
Gözünü açıyorsun, kapatıyorsun, gelmişsin 40 yaşına.
Aynı olacak. Ben annem bile öyle dediymiş de bu 50 sene yaşamışlar dedim.
Hmm.
Biz 60 yaşadık.
Hmm.
Al aslanım. Ne yedin Ömer yine? Ben Yüksel doğduğunda 6. ayın 25'iydi. O zaman e, tam bayram günü Yüksel doğdu. Ömer de Ramazan'ın birinci gününde doğdu. Bu da 4. ayın 14'ünde. Bak ne kadar fark ediyor arada.
Yani ben anne ben çocukken doğdum.
Hmm.
İkisi de aynı şeye geldi. Mübarek günlere denk geldi. Ne yani?
Bir kere süt içiyordum ya o kadar onda doğdum.
Evet.
Hmm.
No.
Böyle ne?
Ömer'in asi asi hareketleri burada elim ayağım batıp duruyor.
Hı, nasıl olmuş?
He, nasıl?
He tükürüyor geri. Keşke yese yutsa. Her şeyi alıyor arkadaşlar geri tükürüyor.
De. Durdu bir de prost yapıyor bir diyorum.
Bir seneye pırasamız da olur, çıtlığımız da olur, eşkimiz de olur.
Aynı çıtlık gibi arkadaşlar bak çıtlık gibi duruyorum bak böyle.
İnşallah.
Sana güzel bir de sera yapayım anne.
Ee, bir de seraya böyle ettiğim illeri
Şöyle nasıl iyi olur mu?
Hmm.
onlara seyircilerimize gösterir inşallah olursa Allah nasip ederse.
Ha. Bu da bile bizim çıtlık oldu. Bu da bize çıtlık oluyor Ömer.
Ömer düşen oğlum.
Hmm.
Anne.
Can dostlar biz karnımızı doyuralım.
Şuradan şu.
Videomuz da burada bitsin. Allah'a emanet olun.
Hepinize iyi akşamlar olsun arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Pırasayı da çiğ deneyin.
Benim videoya gelmeyi unutmayın arkadaşlar.
Tavsiye.
Hasan Otuk yazın.
Yuhayla gel seyircilerim yuhayla.
Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Biraz sonra video geliyor. Hadi bakalım.
Arkadaşlar Hasan'ın videosu sürpriz. Bomba bir video. Beklemede kalın. Allah'a emanet olun.